Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz Accelonia by Betül, kurucusu Betül Aslantaş. Hoş geldiniz Betül Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Betül Aslantaş, 36 yaşındayım. Accelonia by Betül'ü kurduk. İki tane oğlum var. İnsan kaynakları ve işletme bölümlerinden mezun oldum. İşte bir ara iş hayatı, ev, iş hayatı, bir süre gelen gidişat vardı hayatımda.
Evet.
En sonunda artık bir şeyler yapmalıyım diye düşündüm.
Girişimcilik denediniz.
Girişimcilik, sanat merakı, sanat merakıyla pazarlama trendlerine de çok fazla ilgim vardı.
Tabii, çok önemli. Evet. Evet.
Bu iki alanı birleştirmeliyim artık dedim ve Accelonia böylelikle kurulmuş oldu.
Ne güzel, tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Mersi.
Peki Accelonia hakkında daha detaylı bilgi verir misiniz?
Accelonia aksesuar ülkesi demek. Biz çok iddialı bir giriş yapmak istemiyoruz ama biz bir ülkeyiz. Accelonia bir cumhuriyet.
Evet.
Cumhuriyetimize herkes giriş yapabilir. Pasaportsuz giriş özgürlüğümüz var.
Güzel, vize yok.
Yok.
Güzel.
<laughs> Sadece bizim zevkimize uyum sağlamaları gerekiyor.
<laughs> Evet, ama zevkler zaten çok hoş.
Biz şöyle, herhangi bir kitle belirlemedik aslında.
Hı hı.
7 yaşında küçük bir kızımıza da pompon böyle taşlarımız, tokalarımız var.
Evet.
Bir anneannemize hediye edebileceğimiz broşlarımız, kolyelerimiz var. Herkese kapımız sonuna kadar açık ve Accelonia'da böyle aksesuar ülkesi olarak adlandırdığımız güzel bir markamız oldu.
Ne güzel. Harika, ismi de çok güzel. Ürün gamınızı nasıl belirliyorsunuz?
Accelonia'da ürünlerimizin bir kısmı kendi tasarımımız, diğer kısımları da trend modellerden çelik modeller bulunuyor. Biz bunları oluştururken bir anne olmanın getirisi belki de daha kullanışlı, daha uzun ömürlü ürünler elde etmek istiyoruz, ürünler sunmak istiyoruz. Bunları oluştururken elbette tüketicilerimizin ihtiyaçları ve arzuları da ön planda olmak zorunda. Bizim oluşturduğumuz tasarımları beğenen müşterilerimiz elbette bizim kendi cumhuriyetimizin bir vatandaşı <laughs> oluyor.
Evet.
Ama bunun haricinde de bizim herkese dediğim gibi kapımız açık. Bu yüzden bizim modellerimizi beğenebilecek, kendi yaptığımız trendlerin haricinde trend modellerden de ürünler ekleyerek ürün gamımızı bu şekilde oluşturmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi çelik ürünler kullanıyoruz. Bu çelik ürünleri biz kullanırken alerjen yapısı olan insanlar da var. Bunları da düşünmemiz gerekiyor. Bunun için biz ürünlerimizi altın kaplama yapıyoruz.
Çok güzel.
Böylelikle alerjenik bünyeler de kullanabiliyorlar. Daha ürünlerimizin uzun süre gitmesi için, dayanıklı olması için neler yapabiliriz diye araştırıyoruz.
Dayanıklı olması için.
O tarz ürünleri tercih etmek istiyoruz. Bir ürün koyduğumuzda, bir model koyduğumuzda bu modeli biz taşlı, taşsız, bronz veya bakır, altın her rengini koyalım diye düşünmüyoruz. Bu modelin en çok işimize yarayabileceği modeli hangisi? En çok kullanabileceğimiz model hangisi? Bir küpe tasarladığımızda, her yerine taş koyduğumuzda belki küçük bir bebeğimiz olacak ama o taşlar ona zarar verecek. Biz bunları düşünerek modeller geliştiriyoruz.
Çok güzel.
Doğal taşlı ürünlerimiz var. Doğal taşın gücünü <chuckles> Evet, bu tarz doğal taşlarımız var.
Evet. Şöyle biraz anlatır mısınız? Çok güzel ürünler var burada.
Bunların gücünden yararlanmak istiyoruz.
Turkuaz galiba o.
Kullandığımızda turkuaz taşımız var. Hakiki incilerimiz var. Bu inciler de siyah inci, beyaz inci. Aralarına da biz hematit taşları yerleştiriyoruz. Bu hematit taşı biz takıyı takıp güzel göründüğümüzde, göze hitap ettiğimizde aynı zamanda bizim enerjimizi de nötrlemesini, hatta pozitife çevirmesini istiyoruz. O yüzden biz aralara hematit taşları da yerleştiriyoruz. Tabii sadece kadınlar için değil. Dediğim gibi bizde çocuklar ve erkekler de var. Çocuklar için de modellerimiz var. Beyler için de çok güzel modellerimiz var.
Bileklikler var sanırım orada.
Bilekliklerimiz var. Hematit taşlarında en çok zaten bu hematit taşlarını tercih edenler hanımlar, eşlerini ve erkek arkadaşlarını alıyorlar. Enerji seviyesini biraz düzenlediği için diye tahmin ediyorum.
Tabii ne kadar güzel. Hem aksesuar şık hem de enerji konusunda da destek oluyor.
<laughs> Evet, evet.
O çok güzel.
Belki ilaç satmıyoruz ama en azından sağlıklı aksesuarlar satıyoruz.
Doğru. Şahane.
Yılan derisi bilekliklerimiz erkekler için, beyler için var.
Hı hı, çok şık.
Zırhlı hakiki deri modellerimiz var.
Evet.
Bunlar manyetik klipsli oluyor ve kendi başlarına takmaları çok daha rahat oluyor erkekler için.
Evet. Çok kolay. Gayet pratik.
Bize ihtiyaçları kalmıyor artık, en azından bari takılarını kendileri taksınlar.
Evet. Taksınlar artık yani onu <laughs> yapsınlar.
<chuckles>
<laughs> Değil mi yani? <laughs> Yani ham maddeleriniz bu şekilde doğal, değil mi taşlar?
Doğal, doğal, gerçek derilerimiz var, hakiki inciler, çelik madde kullanıyoruz. Daha sağlıklı, geri dönüşümlü olması için böyle zamak maddeden ürettiğimiz küpelerimiz var.
Hı hı.
Bunların modası hiç geçmiyor. Daha antik modelleri ben seviyorum.
Evet. Çok cici.
Evet, taşlarla da birleştirip en azından bir şıklık yaratıyoruz kendimize.
Hepsi çok güzel. Kesinlikle çok güzel olmuş. Ürün çeşitliliğinizde trend ürünler mi yoksa kendi çizginizdeki ürünler mi kullanılıyor daha çok?
Biz kendi çizgimizdeki ürünleri sunmak istiyoruz.
Size özel, değil mi?
Evet, bize özel, By Betül yansıtan ürünler ama bizim cumhuriyetimizde vatandaşlarımızın istedikleri oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir bubble küpe de isteyebiliyorlar veya çok moda şu an zincir küpeler, zincir kolyeler, bunlardan da tercih etmek istiyorlar. Öyle olduklarında ihtiyaçlarını karşılamak istiyoruz ve biz de talep neyse arzımızı ona göre düzenlemeye çalışıyoruz.
Harika. Müşteri memnuniyetine önem veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok önemli.
Peki müşterileriniz daha çok hangi kategorilerden talepte bulunuyor size?
Daha çok doğal taşlar gidiyor ama çelik küpelerimiz çok fazla müşterilerimize ulaştı. Bunların haricinde son 2 haftada kendi imalatımız olan bu makrome bilekliklerimiz çok fazla sevildi.
Hı hı. Renkleri de güzel.
Evet, renkleri çok güzel. Altın kaplamalı çelik aparatlar kullanıyoruz bunlarda da, zirkon taşlar. Bunları çok fazla tercih etmeye başladılar. Bunların haricinde çok gerçekten sağlam ve kopmaz, kullanışlı tokalarımız, saç aksesuarlarımız var.
Kopmaz. Evet. Hı hı.
Arka planda onlar da bir yandan tıkır tıkır işliyor, devam ediyor aslında.
Evet.
O da gidiyor.
Şahane. Harika. Peki işinizin zor yanları nelerdir acaba?
İşimizin zor yanı, en en zor yanı e-ticaret.
Evet.
E-ticarette satış yapmak gerçekten çok zor. Müşterinin öncelikle bize güvenmesi gerekiyor, bize alışması gerekiyor, bizi beğenmesi gerekiyor. Burada en zor konu güven kısmı. Güvende biz nasıl internetten alışveriş yaptığımızda güvenemiyorsak bir firmaya, biz de aynı şekilde bize güvenmezler mi, güvenemezler mi diye soruyoruz kendimize. Güvenmeleri için ne yapmalıyız? Burada bizim tek yapacağımız şey gerçekten bir ürünü olduğu gibi yansıtmak. Ben ürünlerimi koyarken Photoshop yapmıyorum. Olduğu gibi gün ışığıyla koyuyorum.
O çok saçma çünkü ürün aldığı zaman aynı ürün olmadığını görecek, yani bu yanıltma olmaz.
Evet. Evet.
Uzun vadeli devam etmez. O günübirlik politikalar o şekilde işler. Fakat uzun vadeli olarak güvenini kazanamazsınız müşterinin.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden çok önemli, şeffaf olmak, değil mi? Bilgilendirmek.
Evet, bütün özelliklerini yazmamız gerekiyor ürünün.
Evet, detaylı.
Herhangi Evet, zamak mı veya çelik mi? Bunu bildirmem gerekiyor.
Hı hı.
Karşı tarafın sağlığı için de bu önemli aslında.
Tabii.
Dediğimiz gibi alerjenik bünyeler için çelik değilse, başka bir ürünse, pirinçse bu sağlıklı olmuyor.
Hı hı. Evet.
Bunu önceden bildirmemiz gerekiyor. Nasıl bir ilacın üzerindeki bütün uyarıları okuyorsak takıda da aynı şekilde.
Tabii. Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Doğal taşlarda biz doğal taşın ne taşı olduğunu, ne işe yaradığını uzun uzun anlatmak istemiyoruz.
Hı hı.
Karşı tarafın çok, çok fazla kafasını karıştırmak gibi geliyor bana bu.
Hı hı. Onu bulmak kolay zaten.
Evet, bulmak kolay. Artık zaten çok fazla bu konular hakkında bilgi sahibiyiz.
Tabii. Bilgiler var. Evet.
Biz ürünün görselliği, kullanışı, ne kadar pratik olduğu, bunlarla ilgileniyoruz daha çok. Bunları olduğu gibi yayınlıyoruz, olduğu gibi gösteriyoruz. Bize güvenmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Bu gerçekten zor bir süreç.
Tabii sizi tanıyorlar. Uzun vadeli olarak sizinle bir bağlantı kuruyorlar. Bu çok önemli.
Evet, o güveni yakalamak şu andaki benim için en zoru Karşı taraftan, yani müşterilerimden gelen ikinci gelişler.
Tabii. Tabii, tabii.
Bunlar da devamlılık çok önemli.
Devamlılık önemli.
İkinci, üçüncüye tabii geldiklerinde ufak hediyelerimiz de oluyor bizim.
Evet. Ne güzel.
Onlara evet, aidiyetlerimizi karşılıklı olarak bildirmek için, artık bizim cumhuriyetimizde vatandaşımızsınız demek için.
Promosyon gibi, değil mi? Güzel. Tabii. Çok güzel. Ne güzel.
Ve gerçekten de bu dönüşler çok güzel oluyor. Bu da benim işimin zorluğu ve başarabildiğim bir kısım olarak düşünüyorum.
Çok güzel. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
Bu kadar zorluktan sonra keyfe geçince de biraz şey gibi oldu aslında, zirveden çıkmak, zirveye çıkmak gibi oluyor.
Tabii. Evet. Evet, evet. Doğru.
Benim ürünlerime herhangi bir beğeni geldiğinde, güzel yorum geldiğinde ben çok mutlu oluyorum gerçekten. Ama emek veriyoruz.
Emek veriyorsunuz, değil mi? Emeğin karşılığını almak ne kadar güzel.
Evet, evet.
Takdir edilmek, beğenilmek.
İnternetten satış yaptığımız için genelde kargo ile gidiyor ürünlerimiz ve bu ürünlerin sağlam bir şekilde karşı tarafa ulaşması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir paketleme yönteminizin olması lazım.
Evet.
Biz buna ulaşıyoruz, çok güzel bir paketlemeyle gönderiyoruz. Her ürünümüzü zaten hediye paketi gibi gönderiyoruz biz. Karşı tarafa bizim hediyemiz gibi veya karşı taraf müşterimiz aldığında onu başka birine hediye edebilecek gibi gönderiyoruz. Sapasağlam ürünlerimiz gidiyor ve ürünlerimizin beğenisiyle bunlarla ilgili güzel yorumlar geliyor. Onların da ötesinde kendi tasarımlarımızla ilgili güzel yorumlar bize en en tatmin eden nokta oluyor.
Değil mi? Siz oluşturuyorsunuz çünkü, değil mi? Yani sizin eseriniz ne kadar güzel.
Evet. Evet.
Çok hoş. Peki mekanınızın daha çok yeni işin başında olduğunu söylediniz. Bu marka nereye kadar gider? Nasıl bir vizyonunuz var?
Şu anda düşünebildiğim tek şey benim müşterilerimin güvenini sağlamak, kazanmak.
Evet. Hı hı.
Bunun ötesinde ben şöyle bir şey istiyorum. Bizim bir showroom'umuz olacak.
Evet.
Biz bu showroom'da kendi ürünlerimizi, modellerimizi sergilerken bir yanda da sanatla ilgili, sanatla iç içe bazı kurslar verebilmek istiyoruz. Kendi tasarımlarını yapan kursiyerlerimiz olsun istiyoruz. Biz kahvemizi içerken bir sergi gezer gibi ürünlerimiz ve sanat eserlerimizin gezilmesini istiyoruz. Böyle bir showroom oluşturmak şimdiki hayalimiz.
Çok güzel, harika bir fikir. Peki sizi diğer markalardan ayıran özellikler, farkınız nedir acaba?
Bizim farkımız ismimiz de Accelonia by Betül. By Betül, yani Betül'ün aslında iz düşümü Accelonia.
Evet.
Burada bizim tasarımlarımız var. Bizim ruhumuzdaki kıvrımlar, ruhumuzdaki gelgitler var. Bu devirdeki çıkan ürünlerimiz var. Yani bizi yansıtıyor. Hiçbir ürünümüz, ben kendi tasarımımızdaki ürünler başka bir yerde bulunamıyor. Bizim de en büyük farkımız bu ve kalitemiz oluyor.
Tabii. Hem kaliteli hem şık, güzel ve kendine özgü, o açılardan farklılık yaratıyorsunuz. Çok güzel. Peki son olarak tüketiciler neden sizi tercih etmeli? Biraz daha anlatmak istediğiniz detaylar var mı?
Evet, şöyle e-ticaretten ben tekrar girmek istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Birçok portalda bizim satış kanalımız var. Kendi web sitemizden satış kanalımız var. Kendi web sitemizde ürünlerimizi bakarken, incelerken bir güven duygusuyla alışveriş daha fazla olabiliyor. Ama e-ticaret sitelerinde alışverişe başladığımızda şöyle bir şey meydana çıkıyor. Bu üründen başka bir yerde de var veya bu ürünün benzeri burada da var.
Evet.
Daha da avantajlı. Daha da uygun fiyata geliyor ama ben o firmaya güvenebiliyor muyum? Ben o ürüne güvenebiliyor muyum?
Tabii. Kesinlikle.
O ürün, ben kullanabilecek miyim o ürünü gerçekten satın aldığımda?
Tabii alıp kenarda durabilir. Yani alıyorsunuz, bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz.
Evet.
Yani internette göründüğü gibi değil veyahut da söylediğiniz gibi bazı alerjik etkileri oluyor.
Değil. Evet.
Kullanılan ürün sağlığa zararlı olabiliyor. O açılardan çok önemli kalite.
Evet. Kalitesi çok önemli. Ben bile alışveriş yaparken, en basitinden çocuklarıma bir eşofman alacağımda aynı marka, aynı model biliyorum. Bir yerde daha farklı fiyatı, bir yerde daha farklı. Ama hangisi orijinal, hangisi değil, bunu benim ayırt etme imkânım yok. Belki fiyat bana orada biraz referans olabilir.
Evet.
Ama ben o ürünü bilmiyorsam fiyat da bana referans olamıyor.
Ürünler net bir şekilde belirtilmiyor hangi maddeden yapıldığı.
Evet.
O anlatılsa, değil mi? Yani sizin yaptığınız gibi o, evet.
Evet. Açık açık söylenmesi kesinlikle ben de açık açık söylenmesi taraftarıyım.
Çok önemli. Bilgilendirme çok önemli.
Ebatlarını, boyutlarını, bunları da bildirmemiz gerekiyor.
Tabii.
Herkesin nasıl boyu bir değilse, işte gerdanı, kulağı vs.
Tabii. Hı hı.
parmak ölçüleri onlar da bir olmuyor.
Evet.
Onlar da kendilerinde nasıl duracağını bilmek istiyorlar.
Kesinlikle.
Bunları açık net bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Biz bunu yaptığımıza inanıyoruz, güven sağladığımıza inanıyoruz. Yavaş yavaş başladık. Umarım müşterilerimiz de vatandaşlarımız da bize güvenir, bize bir şans verirler.
Tebrik ediyorum Betül Hanım. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizinle sohbet etmek çok keyifliydi.
Sizinle de.
Teşekkürler. Fakat programımızın sonuna geldik. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.